Ay. Saldırın. Durun bakalım, nereye gidiyorsunuz? Ay. Ay. Onlar benim yaptığım klonlardı. Hah. Al sana. Oy. Bir büyücü de bu lazımdı. Ne oluyor ya? Güle güle. Al sen gerçek olansın. <laughs> Evet, ben gerçek olanım. Hadi kalk. Tamam. Niye bunu yaptın? Teşekkürler. Hı. Artık dost muyuz? Tamam. Tamam. Anlaştık. Evet. Çok güzeldi. Merhaba sarı adam. Merhaba taklacı. Ay dur. Ay düştüm. Al bakalım sana. Ay. Tamam. Şuraya bakın. Oo, güle güle. Dünyanın çekirdeğine doğru. Gitti. Tamam. Yardım edin. Tamam. Ama çok ağırsın. Çıkartamıyorum seni. Yardım edin. Tüh. Dur. Duydun mu? Hadi kalk oğlum. Ne? Anne? Bak baban da burada hatta. Merhaba evlat. Baba? Hadi. Yani bunlar şimdi senin annen ve baban mı? Evet. Tamam hadi biz gidiyoruz, tamam mı? Bay bay. Hadi gel gidelim biz. Hadi gidelim. Hadi. Güle güle oğlum. Yine kaldık. Yine kaldık. Evet. Tik tak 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 tik tak. Siz benim arkadaşımı öldürdünüz. Ben de sizi öldüreceğim. Hop, tutundum, şöyle çıkayım. Bir bakayım neredeymiş onlar. Hop, daha çok küçüldüm.